Merhaba arkadaşlar, ben Murat Özmek. İlmi Şifa'dan ücretsiz krem eğitimine bölümüne devam ediyoruz. Sedefle alakalı hazırlayacağımız çok özel bir krem var arkadaşlar. Eldeki sedefle, ayaktaki sedefle veya ayakların altında çatlama şeklinde kaşıntılı pul pul döküm oluyorsa arkadaşlar bu kremi kullanabilirsiniz. Nasıl yapacağız? elli gram bal mumu, elli gram Hindistan cevizi yağı, elli gram şia yağı, elli gram da aloe vera jel. Aloe vera jel yüzde yüz jel olmak zorunda arkadaşlar. Ya bir bitkinin içerisinden sıyırın ya da yüzde yüz jel olduğuna güvendiğiniz bir yerden jel temin edin arkadaşlar. Bunların hepsini homojen bir şekilde karıştırdıktan sonra arkadaşlar üç tatlı kaşığı aynı sefa yağı koyuyorsunuz. üç tatlı kaşığı kakao yağı koyuyorsunuz arkadaşlar. üç tatlı kaşığı ardıç yağı, üç tatlı kaşığı lavanta yağı, bir tatlı kaşığı da çay ağacı yağı koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsini koyduktan sonra arkadaşlar iyice bir homojen şekilde karıştırıyorsunuz. Krem kıvamına geldikten sonra bir kabın içerisine döküyorsunuz. Ve bunu buzdolabında muhafaza ediyorsunuz arkadaşlar. Buzdolabından çıkarıp sürdükten sonra daha da etkili oluyor arkadaşlar. Hem nemlendiriyor cildi, hem o pullanmaları, hem de o çatlakları, kaşıntıları azaltmış oluyor. Buna ek olarak arkadaşlar bunların yanında yapacağınız bazı özel tavsiyelerde de bulunmak istiyorum. Çünkü sedef hastalığı sadece dıştan değil içten de tedavi edilmesi gereken bir hastalık. Mesela elma sirkesi tüketilebilir arkadaşlar. Vücuttaki probiyotiği de arttırır. Aynı zamanda iyi hücrelerin çoğalmasına da destek sağlamış olur. Mesela Epsom e, tuzu e, magnezyum sülfat diye geçer. Magnezyum sülfatı arkadaşlar duşta kullanabiliriz. E, veya bir küvet gibi düşünün. E, onun içerisine mesela suyu doldurduk, iki yemek kaşığı magnezyum sülfat koyup onunla bir yıkanabiliriz. Veya bir bir litrelik kap düşünün arkadaşlar, su kabı. Onun içerisine bir çay kaşığı yeterli olur. Bir çay kaşığı magnezyum sülfat koyup onu iyice karıştırdıktan sonra vücudumuzu veya ayaklarımızı ve ellerimizi onunla yıkayabiliriz arkadaşlar. Bu da çok iyi gelir. Buna ek olarak arkadaşlar E, probiyotikleri arttırmak çok faydalı bununla alakalı. E, bunun yanında e, ne kullanabiliriz başka? E, çörek otuyla üzüm çekirdeği yağı, e, yağı kullanabiliriz arkadaşlar. Çörek otu yağını e, sabahları ve akşamları aç karnına kullanabiliriz. O e, çörek otundaki etken maddelerden dolayı kaşıntıyı azaltıyor olur. Çörek otu yağı bulamayanlar çörek otunun kendisini tavanda dövüp e, onu da kullanabilir. Veya üzüm çekirdeği yağı aynı şekilde yağını sabah akşam içebilir arkadaşlar. Veya bunları e, havanda dövüp e, on beş gün e, çörek otu yağını, on beş gün e, üzüm çekirdeği yağını kullanabilir. Yağını bulamıyorsunuz arkadaşlar. on beş gün çörek otunu havanda dövün, yoğurtla birlikte yiyin. on beş günden sonra e, üzüm çekirdeğine geçin. Bu da çok faydalı olur. Bunların yanında karaciğerle alakalı temizlik yaparsınız veya karaciğerle alakalı destekleyici macun ve çay kullanılırsa çok çok faydalı olur. Mesela bizim bunlar hazırladığımız İlmi Şifa Kardex çayı var e, ve İlmi Şifa Kardex macunu. Burada biz nasıl kullandırmayı öneriyoruz? Kardex e, macunlarını sabah akşam aç karnına kullandırıyoruz. Kardex çayını da akşam yatmadan önce bir kere kullanıyor olması bu tarz durumlarla ilgili faydalı ve e, destekleyici olur. Selametle kalın. Videoları beğenmeyi ve daha çok kişiye ulaşması için paylaşmayı veya sevdiklerinizi etiketlemeyi unutmayın. Selametle kalın.